Beşar Esad'ın kuzeni, suç makinesi Süleyman Hilal Esad, kimliği belirsiz kişilerce Lazkiye'de öldürüldü. Önemsiz tartışmaları bahane ederek generalleri öldürmesiyle ün yapmıştı. Ülkenin uyuşturucu ticareti onun kontrolündeydi. 2013 Tadamon katliamı sorumlusu. Muhaberat görevlisi Amced Yusuf yakalandı. Tadamon Mahallesi katliamı sorumlusu. Subay Salih El-Ras Ebu Muntajab yakalandı. Suriyeli muhaliflere işkenceler yaptıktan sonra aslanlarına yediren cani Şii komutan Telal Al-Dakkak yakalandı. Halka açık meydanda idam edilecek. Sednaya hapishanesi infaz koruma memuru Ajdo Mecid cezaevinin gizli bölmesinde yakalandı. İnfaz edildi. Cezaevinde yapılan işkencelerin sorumlularından birisiydi. Esed rejiminin katliamlarına katılıp Suriyeli sivilleri öldüren bir Esedçi komutan Ebu Ali Aşur yakalandı, linç edildi. Tadamon katliamında Amced Yusuf ile 94 kişiyi infaz eden suç ortağı K. Amer yakalandı. Suriye'de sivil insanları el yapımı silahıyla canice infaz eden Esed komutanı Essam Hamada sağ yakalandı.